Selam arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız? Güzel bir cumartesi sabahı inşallah. Bugün her şey gönlünüzce olsun. Hafta sonu oldu mu her şey güzel. <laughs> İnşallah bugün güzel güzel haberler alırsınız. Her şey istediğiniz gibi gider. Şimdi hemen güzel bir açılım yapalım cumartesi için. Klasik sorularımıza önce bir ilişkinin durumuna bakacağım. Sonra devam ederiz. Açı güzel mi? Güzel galiba. Şimdi anın enerjisinde ilişkinin durumu ne diye sorduğumuzda daha böyle inatçı, değişmeyen ama var olan da bir durumdan bahsediyor. Bu büyük olasılıkla karşı tarafın biraz benim dediğim olsun, ben bilirim, ben yöneticiyim, ben öğretmenim, ben, ben, ben. Ama buradaki ben, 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 ego, ben, ben, beni değil de daha böyle ben bilirim havasındaki ben, ben, ben. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani buradaki kişi, karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi daha olgun bir karakter. Ben yönetirim, ben bilirim ve toplumda da böyle bir rolü olabilir bu kişinin. Dolayısıyla bunu özel hayatta da yansıtan birisi. Yani atıyorum işte öğretmendir, işte profesördür, işte müdürdür, babadır. Daha böyle hani etrafındaki insanlara hani akil kişi mi derler, yol gösteren, bilgi veren, hani daha böyle oturaklı bir karakterden bahsediyor ve toprak enerjisiyle geliyor, boğa enerjisiyle geliyor. Yani bu esasında çok değişken olmayan ama sabit ve güzel bir enerjiden de bahseder. Yani evet, belki bu insan istediğiniz kadar hareketli değildir bu ilişki içerisinde ama güvenebileceğiniz bir yanı da vardır. Şimdi geçmiş enerjiye baktığımızda iki tarafında bir kayıp yaşadığını, yoksunluk yaşadığını, sevgisiz hissettiğini, yarı yolda kalmış, yoksun kalmış hissettiğini ama bu iki tarafında hissettiği bir durum halindeymiş.
Şimdi sizin durumunuz birazcık, şimdi bu ilişki şu anda sizi yalnız gösteriyor. Ama buradaki sizin yalnızlığınız, tamam eksiğiniz var. Belki bu kişi yok hayatınızda ama onun dışında işiniz, gücünüz, hayatınızın düzeni yerinde, yolunda, bir bereketli, bir böyle iyi bir enerjiniz var ve bu enerji de devam ediyor. Yaklaşan etkilerde de bu devam ediyor. Bolluk, bereket ve ne derler böyle doğurgan, verici, büyütücü enerjiniz var. Şimdi burada büyütücü enerjinin olması güzel tabii. Burada birazcık hani Jüpiter gibi büyütücü enerji var ama burada iyi de büyütebildiği gibi sorunları, stresleri de büyütebilir karanlık tarafında. Buna dikkat etmek lazım. Onu bir söyleyeyim. Yani burada neye niyet ettiğiniz, neyi düşündüğünüze bir dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü içsel olarak öyle bir büyütme yetkiniz ve gücünüz var gibi gözüküyor. Dolayısıyla da iyiyi de büyütebilirsiniz, kötüyü de büyütebilirsiniz. Hayatınızı kendiniz hani ne tarafa fokuslanırsanız orayı büyütebilecek bir enerjide ve güçte geliyorsunuz. Onun için biraz dikkat etmekte fayda var. Ah gel, gel şeytan şappalağı gel. Her yere tırmanıyor. Ama şu an böyle sanki ilişkide bir görüşmenin fazla olmadığı, muhtemelen bir engel, bir uzaklık, bir mesafe, bir stres, ilişkide bir stres olabilir. Yani böyle hani ara ara konuşup da aramız iyi mi kötü mü durumundan ziyade, çünkü buradaki bu birbirinizi sanki görmüyorsunuz, duymuyorsunuz, bilmiyorsunuz, o ne yaşıyor, siz ne yaşıyorsunuz, öyle bir durum var. Tamam, burada şöyle bir değişiklik olacak. Evet, karşı taraf sanki saklandığı yerden bir çıkma yapacak ve bu da sizi böyle daha dediğim gibi o böyle büyüten enerjiye getirecek. Ama burada benim size öğüdüm egoya dikkat etmeniz olmalı. Hayır ya, çekil. Egoya dikkat edin ve onu büyütmeyin. Şimdi bu kişi sanki bu saklandığı yerden çıkıp geldiğinde, geçen de söylediğim gibi şey yapmayın. Bak burnun sürttü de geldin şeyini yaratmamanız lazım. Şimdi o kişiyi yargılamak size değil, burada adalet var zaten. İlahi adalet var. Hayat onun zaten dersini verir, gerekli şeyleri yapar. Burada siz, yani ben ona boyun eğdiriyorum. O geldi işte bak burnu sürttü. Eğer o mood'a girerseniz ve o enerjiyi büyütürseniz Buradaki bu hayata müdahale etmiş olursunuz. Orayı bir rahatlatmanız lazım. Bu öğüdü verebiliyor kartlar. Yani onu söylüyorlar. Zaten burada çok güzel bir başlangıç, duygusal bir başlangıca doğru gidiyorsunuz. Dolayısıyla sadece yapmanız gereken bolluk, bereket, neşenizi çoğaltmak ve bu kişi ufak ufak böyle bir saklandığı yerden çıkıyor. Belki işte engeli açıyor ama konuşmuyor. İşte belki işte bir resminize bakıyor, gidiyor, bir şey demiyor. Ama burada yavaş yavaş oradan bir çıkma durumu var. Zaten hayat da bu yolu açıyor size. Ama dikkat etmeniz gereken taraf iki taraf içinde ama özellikle büyütme gücünün sizde olduğunu gördüğüm için şeyi büyütmeyin. Evet, bensiz olamadın değil mi? Ha, burnun sürttü. Gel bakalım. O mood'a ne olur girmeyin. Girerseniz sizin canınız sonra acıyor, kötü hissediyorsunuz. Dolayısıyla istiyorsanız iyi, hani normal davranın, çok büyütmeden. Onun dışında gayet güzel gözüktü. Hay kızım ya, senden biz ne yapacağız? Her yere giriyor çıkıyor. Acayip tatlı bir şey ama çok böyle her yere giriyor. Yavru kedi yeni aldım. Bilmeyen arkadaşlar için. İki büyüğümüz var, bir de bebe geldi. Çok tatlı. Yarım kilo falandı geçen hafta. Bu sabah tarttım. 1 kiloyu geçmiş. 1 kilo 5 gram. <laughs> Şu kadarcık. Bak o da Jüpiter. O da iyiliği, güzelliği büyütsün inşallah. Ondan sonra şimdi bir bakalım karşı taraf ne durumda size karşı, ilişkiye karşı. Bak çok garip. Azize'yi gördüm. Ha dedim iyi. Azize de geldi. <laughs> Öf. Bak bu yoksunluk şey kartı da geldi. Ah bak bütün kartlar oradaki ne kadar uyumlu geldi. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi o kişi sizin biraz hani böyle içinize kapandığınızı, birazcık böyle içe döndüğünüzü düşünüyor ve sizden sanki böyle bir haber alamamak. Sizin biraz sırlı gibi olmanız, içe kapanmanız. Şimdi deminki mesela İmparatoriçe ne kadar dışarıya açık, üretken, doğurgan, bolluksa Azize de bir onun tersi kapalı, kısır, kendi içinde sırlı ve daha mistik bir karakter. Şimdi o Sizi şu anda şey olarak görüyor, daha içe kapalı, ne yaptığınızı pek bilmiyor, ondan sonra çözemiyor, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz, istiyor musunuz, istemiyor musunuz, hayatınızda biri var mı, yok mu? Böyle pek bir şeyleri de çözemediği bir durum var. Ve o kişiyi birazcık şeye sokuyor, içsel sorgulamaya sokuyor. Yani geçmişte yapılan şeylere bir bakıyor yani biz ne yaptık, ne ektik ki ne çıkacak, ne büyüyecek buradan der gibilerine geçmişe bir bakıyor. Bir hareket etme, bir şey başlatma enerjisi var ve bunu hızlı bir şekilde aktif bir enerjiye döndürecek ve sanki hızlı bir şekilde ulaşmak istiyor. Şimdi bu kişinin şey durumu var mesela şeytanla geldiği için bir bağımlı bir enerjisi var diyebiliriz. İki, bu kişi manipüle edebiliyor. Öyle bir gücü de var diyebiliriz. Böyle bir de sizden uzaklaşamıyor, gidemiyor. Size de bir bağımlılık çalıştırıyor. Yani artık bunun güzel tarafı da var, negatif tarafı da var. Ama mesela nasıl ikizler aşkın temiz saf yanıysa şeytan da aşkın daha karanlık, daha böyle mistik, daha mistik değil de biraz daha karanlık tarafı. Ama kötü olmak zorunda değil tabii ki de. Hiçbir kart kötü değil, hiçbir durum kötü değil. Şimdi öyle bir durum var. Yani size karşı ister istemez böyle çekildiği bir durumu var bu kişinin. Sanki bir şeyler sunuyor size, kendince bak bir şeyler yapıyor ama bu sizin tarafınızdan pek görülmüyor. Çünkü siz hala şey moodundasınız. Ben istemiyorum, ben sevilmiyorum, ben istemiyorum, ben sevilmiyorum, beni yarı yolda bıraktı, beni istemiyor, beni istemiyor, beni istemiyor. Siz biraz o mooddasınız ve dolayısıyla kapalısınız yani. Burada sabit bir şekilde o duygudasınız, o hissiyattasınız ve o realiteye inanmışsınız. Yani bu sizin sadece duygunuz falan değil, bu sizin gerçekliğiniz olmuş. Ben istenmiyorum, sevilmiyorum, bu beni tercih etmedi, beni yarı yolda bıraktınız diye bir durumunuz var ve bu aklınızdaki kişi bunun farkında. Sizin ne kadar böyle yoksun hissettiğinizin ve kötü hissettiğinizin farkında. Ama şöyle de bir durum var, ulaşmak da kolay değil onca. Yani sanki böyle bir takım bir kapalı bir durum var aranızda ve ulaşma şeyi yok. Mesela burada şunu söyleyebilirim. Tamam dersiniz ki o kapadı. Okey. O bir engel koymuş olabilir, kapamış olabilir. Şimdi açmak onun için zor olabilir. Çünkü aynen biraz önce dediğim gibi aa ne oldu burnun sürttü de mi geldi dersiniz durumu da olabileceği için onun için biraz zor bunu yapmak. Ama yine de dediğim gibi bak o sabit Boğa etkisi son kartta da geldi. Aziz aynı zamanda adildir de. Yani adaletlidir. Dolayısıyla ben burada tamam biraz sabit fikirlidir de, biraz bağnaz da olabilir ama diğer taraftan da bir o kadar da adil bir karakter olarak görünüyor burada. Ve bence şey yapacak, hani kendince bir şeyleri düzeltme çabası var gibi gözüküyor. Ya fındık. Ben 5 dakikada bir böyle kalkıp onu bir yerlerden alıp aşağı indiriyorum. <laughs> Güzel. Yani sizin ne durumda olduğunuzu 3 aşağı 5 yukarı bu kişi farkında. Yani gayet akıllı ve hiç de dediğim gibi farkında olmayan bir kişi değil. Burada birazcık hani o ben hani dedim ya biraz belki babadır, belki öğretmendir, belki işte müdürdür ve onun getirdiği bir böyle babacanlık ve şey durumu var. İşte erkek arkadaşlar da tersi alsınlar. Yani bir adalet duygusu da var. Çünkü mesela atıyorum aile büyüğüysen bütün çocuklara eşit davranırsın ya. Hani öyle bir adalet yönünü ben görebildim burada şeyin mesela Aziz enerjisinin. Dolayısıyla kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bunu da güzel bir şekilde inşallah yapacak. Aktif bir enerjimi pek aktif değil. Değil yani. Çünkü oturan boğa derler ya, hani biraz <laughs> daha böyle bir yavaş enerjisi var. Ama düşüncelerinde falan gayet farkında size ne yaşattığının veya bu ilişkinin nereye evrildiğinin. Peki siz bu durumda ne durumdasınız? Siz nereye doğru gidiyorsunuz? Siz adalette adalet, ilahi adalet, ilahi adalet. Bazen beklediğiniz zaman olmaz, bırakacaksınız. Olacağı zaman olur, olmayacağı zaman da olur yani. Belki de haberiniz bile olmaz olduğu zaman. O kadar bırakmak lazım bazen. Çok güzel. Şimdi önce şunu söyleyeyim ki siz birazcık hani şey durumdasınız. Duygusal bir şey durumunuz var.
Olmaz, bu ilişkiden bir şey çıkmaz deyip bardağın bir boş tarafına baktığınız bir durum var. Her ne kadar aktif bir hareketlenme olsa da hani demin karşı tarafta vardı ya böyle değneklerin sekizisiyle hızlı aktif bir hareketlenme olacak dediğim. Şimdi size evet yansıyan bir aktif durum var ve bunun yansıması sizi iyi hissettirmiş yani. Hakikaten böyle aa kazandım ben. Bak sizde öyle ufak da olsa bir ego çalışma durumu var bu konuyla ilgili. Yani bu kişi geldiği zaman böyle bayağı rahatlayacaksınız ve böyle ha başardım, görüldüm, kabul edildim şeyine geçecek. Nasıl o paraların beşlisinde bir görülmeme, istenmeme, sevilmeme durumu vardıysa buradaki bu teklifle tekrardan iyi hissetme, göründüm, başardım, oldu işte. Bak istediğim gibi bana bir şeyler veriyor artık ve durumuna geçeceksiniz. Bir duygusal kararsızlık yaşasanız da ama yine de biliyorsunuz ki bak burada iki tane temiz kupa var, yıkılmamış. Her ne kadar onu görmeseniz de bak sonuç kartta aynı kupalar var. Tamam, yaklaşan etkilerde bir ani bir yıkım, bir değişime geçiyorsunuz. Yani bu yıkım siz isteseniz de istemeseniz de böyle bir ani şok bir yıkım durumu var. Ama bu iyi mi oluyor? Evet, çünkü bu böyle üzerinizdeki bu durumun gitmesi lazım. Gitmesi için de sanki bir şok etkisi lazım gibi size. Çünkü siz ısrarla böyle hep bir olmaz ki olmaz ki dediğiniz bir durumdasınız. Ya olmaz ki olmaz ki'den çıkmanız için hayat size bir yıkım getiriyor gibi gözüküyor. Orada dikkat etmek lazım. Ama sizi çok bu yıkım sizi çok rahatsız edecek, çok böyle hani bedbaht edecek bir durum değil. Biraz içinize dönmenizi sağlayacak ve birazcık hani böyle içsel vesveseleriniz olacak ama size gelecek olan bir duygusal adımla tekrar burada esasında hep var olan o karşılıklı sevgiyi tekrar canlandıracaksınız. Dolayısıyla evet, sizin şu anda bir özgüvensizliğiniz var. Kötü anlamda değil ama bu kişi sürekli böyle belki istediğiniz gibi vermediği için, istediğiniz gibi davranmadığı için sizi hep böyle bir tetikte tutan bir durum var. Ve o tetiktesiniz siz. Hani hiçbir şeye inanmak istiyorsunuz ama ya olmazsa diye hep olumsuza. Demin nasıl dedim İmparatoriçe ile olumsuza yüklenirseniz olumsuzu büyütürsünüz, olumlu da olumluyor. Şimdi burada siz evet biraz kapalı ve olumsuza yönelik durumdasınız. Ama orada hayat zaten bunun böyle olmasına izin vermeyecek. Siz isteseniz de orada bir oradan çıkmanızı sağlayacak. Bunun için gerekiyorsa bir yıkım olacak. Bak burada kibir var ve burada bir yıkım var. Şimdi sizin de orada çok dikkat etmeniz lazım. Çok insansı bir duygu. Beni bırakmış gitmiş birisinin bana gelmesi, geri gelmesi, beni tekrar istediğini göstermesi O kadar insansı bir durum ki orada biraz gurur duymak, biraz ego çalıştırmak, aha ne oldu bak bensiz olamıyorsun demek çok insansı bir duygu. Burada yanlış bir şey anlamında söylemiyorum ama o eğer çok büyürse işte zaten orada onu hayat yıkıyor. Ben ona dersini veririm, ben gerekene dersini veririm, sen işine bak diyor resmen yani. Sen büyütme diyor o egoyu ve bak yıkılan kuleyle orayı yıkıyor yani. Oraya bir dikkat. Ama onun dışında zaten bu kişi kendince bir şeyler yapıyor. Bak çok hızlı ilerlemiyor. Ara ara böyle hızlı bir hareketlenmeler olsa da biraz ağır bir enerjisi var ama gitmeyen bir enerjisi de var. Yani belki tamamen gelmiyor ama hiç gitmemiş, hiç de gitmiyor yani. Orada oturuyor yani. O oturan boğa durumu, oturan boğa durumu var orada. Böyle hop diye oturuyor. Hep var orada. Hiç gitmemiş yani. Zaten gitmediği için siz hala onu düşünüyorsunuz. Onda hapis kalmış gibisiniz yani. Niye? Sizi istemeyen, sevmeyen, düşünmeyen birisi çıkar aklınızdan bir zaman sonra. Zaman aşımı çıkar yani. Bu çıkmıyorsa demek ki var bir hala onun orada bir etkisi sizin ilişki hayatınızda. Neyse şimdi ortak bir durumunuza bakacağım. Nerede kim bilir? Pis, pis, pis. Neredesin? Çiçi. Şimdi bak evet yine şey durumundan çıkacaksınız. Şimdi burada bak yine olumsuzu büyütebilecek durum var merkezde. Ve size gelen hızlı davranışları, sanki hızlı bir şeyler oluyor size karşı da bariyeriniz çok sağlam, görmüyorsunuz, istemiyorsunuz, duymuyorsunuz. Sizin istediğiniz daha böyle oturaklı, elle tutulur, gözle görülür. Ben al işte hop diye ortaya bir şey koymak istiyorsunuz. Yani öyle atıyorum eskiden <clears throat> yaptığı ufak tefek bir şeyler böyle kaşın üstünde gözün var dese aa bana dedi dediğiniz şeyler şimdi umursamıyorsunuz, onu görmüyorsunuz bile. Dolayısıyla orada olumsuza çok fokuslanmış bir durumunuz var. Daha istediğiniz şey gerçeksi bir şey istiyorsunuz. Gerçek bir adım görmek istiyorsunuz ve o adım henüz daha atılmamış. O da orada bekliyor yani. O adım henüz atılmamış. Bir böyle şey durumu var. Bir Mukayese miydi benim gene meşhur söyleyemediğim kartım? Yani o onun hayatı, sizin hayatınız, başka insanlar falan, böyle bir herkes böyle bir şey durumuna girecek gibi gözüküyor yaklaşan etkilerde. Ve burada çünkü bir ikilemde kalma durumu var. Onu mu seçiyorsun, beni mi seçiyorsun? Başka bir hayatı mı seçiyorsun, benimle birlikte olmayı mı seçiyorsun gibi böyle bir takım yaklaşan şeyler var. Hafif bir takım mücadele vermesi gereken durumlar var gibi gözüküyor. Evet, bir ikileme girilecek ama sizin bu böyle ben çok iyiyim, ben çok kendi kendime iyiyim durumunuz devam ediyor. Şimdi o durum devam <laughs> ettikçe o karşı taraf bir şey yapıyor ama bunlar size pek böyle kabul etmediğiniz durumlar. Yani ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kendince bir şeyler yapıyor da size yetecek kadar yapmıyor henüz. Onun için de siz biraz böyle hala şeydesiniz. Tam kabul etmiş durumda değilsiniz. Ama bence büyük bir hareketlenmeler olacak. Olacak yani, yeniden böyle güzel bir inşa dönemine girilecek gibi gözüküyor. Güzel yani. Ama siz böyle çok şeysiniz. İnatçı ve şey değilsiniz. Hani keskin değilsiniz ama duygusal olarak ben çok acıyor canım, daha fazla acısını istemiyorum. Dolayısıyla da böyle ufak tefek şeylere kanmam, görmem. Görmüyorsunuz da zaten, görmem demiyorsunuz da görmüyorsunuz zaten. Çünkü ay ay ay! Ya ben bunun tırnaklarını ne yapacağım? İğne gibi her yere batıyor. <laughs> Gel bir boyun posun gözüksün. Kocaman oldu bir haftada. Ama hala el kadar. Göbeği de var. Ay kuru kuru kız. <laughs> Bir de ne soralım? Size istediğiniz gibi bir adım atacak mı? Size istediğiniz gibi bir adım atacak mı? Atacak vallahi bak. Ölüm kartı yani. Gebertirim seni, hayır. Ya çok tatlı bir bebeksin sen. Çekil. Aa, çok güzel. Aa, nasıl döndü kendi kendine? Okey, dön bakalım. Sen de buraya. Hepsi çıplaklar kampı gibi. Hangini kapayacağımı şaşırdım. Heh. Geldi gene benim uğursuz. <laughs> Şimdi bir içe dönme ve orada bir temizlenme, arınma durumu var. Tamam mı? Bu kişi gelecek mi istediğiniz gibi diyoruz ya. Bu. Bu kişinin biraz içine döndüğü bir temizlenme, bir arınma, bazı şeylerin tamamlanmasını yaşadığı bir durum var gibi gözüküyor. Evet, o da yaralı, o saklandığı yerden çıkması o kadar kolay değil. Bir yük daha alırsa artık taşıyamayacak kadar ağır olacağını biliyor. Ama yine de bir içsel iyileşim yaşamaya çalışıyor kendi adına ve bir tamamlanma olsun istiyor bu dönem için. Hani bu yaşadıklarınız bitsin, milat olsun ve yeni bir dönem başlasın diye bir durum var. Şimdi bu kişi evet sanki o durum size iyi yansıyacak bir kere. Siz şey hissedeceksiniz, hani tamam daha güvende hissedeceksiniz. Herhalde varlığını hissettirecek size veya gösterecek gibi gözüküyor. Ve siz daha böyle inançta ve güvende olacaksınız. Ama bazılarınız da bunu kabul etmeyip kendi içine, kendi güvenli bölgesine de çekilebilir. Ama yine de hani bu böyle bu adım atacak mı diye o tarafa sorduğumuz için bir adım var. Evet, Kılıç Şövalyesi'yle bir adım var. Ama bu adımın sebebi sanki sahip olduklarını korumak için. Yani böyle çok böyle ani bir yine bir kalp kırıklığı, yine bir böyle bir durum gerçekleşecek de bu kişi sanki o orada hani kaybetmemek için böyle apar topar bir şeyleri düzeltmeye çalışacak. Öyle apar topar bir şeyleri düzeltmeye çalışacak gibi gözüküyor. Yani bak duygusu artacak. Sonrasında evet duygusal bir durum var ve daha böyle oturaklı bir enerjiye geçecek. Ama şu andaki süreç hani istediğiniz gibi bir adım atar mı? Yani değil. Değil yani. Ama sonu iyi mi? İyi. Ama hemen böyle yarın adım attım, çok güzel bir adım attım değil. Önce bir böyle gene bir iniş çıkışlar var. Ama hani son kart güzel. Çünkü hani burada bir şeyleri korumaya çalışıyor. Neyi korumaya çalışıyor derken duygusunu korumak ve böyle hani Aileyi korumak da var burada. Burada daha ziyade şunu da söyleyebilirim. Eğer mesela evli arkadaşlar ilişkide bir problem var ve bitecek mi diye düşünüyorsanız ve özellikle hani başka bir etkiden dolayı evlilik bitecek mi diye düşünüyorsanız vallahi bu son dakikada bir toparlayıp kalabilir, evliliği kurtarabilir. Çünkü duygusu ağır basabilir ve evliliği kurtarabilir. Bunu böyle sanki bugün öyle bir bu soru o gruba denk geldi. Hani normalden ziyade ben burada onu söylerim. Eğer evli bir çift arasında bir problem varsa veya böyle çok uzun ilişki, evli gibi olan bir ilişkide bir problem, başka birisinden dolayı olan bir problem, aile olur, iş olur, başka bir insan olur. Orada bir problem varsa bu böyle apar topar bir hareketler çekecek, orayı kurtarmaya çalışacak ve evliliği kurtarmak için hareket edecek gibi gözüküyor. Öyle. Bu zaten bonus sorusuydu. O gruba denk gelsin. Çünkü bu herkese pek uymadı yani. Ama spesifik böyle bir evli gruba uydu gibi. Kendinize çok iyi bakın. Şahane bir cumartesi geçirin. İnşallah süper haberler alın. Pazar sabahı 7'de görüşürüz. Hadi hoşçakalın. Bay bay.